Arkadaşlar merhaba. Ulusal Endeksimizin güzide hisselerinden Sasa Polyester son durumunu bir inceleyelim. Ee, otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde analizini size yapıp paylaşmıştık. Bu bölgelerin alım bölgesi olduğunu, trendin güçlü olduğunu buradaki videoda da anlatmıştık arkadaşlar. YouTube kanalımızda da paylaşmıştık. Biz portföyümüze Sasa Polyester bu bölgeden ekledik ve Sasa Polyester ilk hedefimiz altmış sekiz on beş ve geçerse yetmiş sekiz on hedef olacaktı. Sasa Polyester ilk hedef bölgemize gelmiştir ve portföyümüzden çıkarttık arkadaşlar. E, bereketli olur inşallah. E, değerlendiren arkadaşlar için de bereketli olmasını temenni ederim. E, şimdi zirvelerde görülen bir mum arkadaşlar bu. Bu mumun altında kapanışlar gelir ise Sasa Polyester bir geriye doğru çekilebilir. Bu çekilme noktası bu bölgenin bir price action bölgesi var ama e, en kötü ihtimal buraya kadar gelme ihtimali olabilir Sasa Polyester'in. Eğer bu bölgelerden bir dönüş sinyal alır isek tekrardan işleme gireriz ve altmış sekiz on beş ilk hedefimiz olmak üzere bunun üzerinde kapanışlar yaparsa yetmiş sekiz ona kadar Sasa Polyester'i taşırız. Yatırım tavsiyesi değildir, eğitim çalışmasıdır. Herkese bol kazançlar dilerim. Analitik Analiz YouTube kanalımı takip etmenizi, e, öneriyorum arkadaşlar. E, çünkü biz burada hisseyi analizini yaptığımızda böyle trendlerimizi çizdik ve aşağıya kırılırsa bu bölge alım yerlerimiz ve bunun üstüne geçerse bu bölge satım bölgemiz diye belirtmiştik. E, ve bu fırsatla imkanlardan sizler de faydalanın diye YouTube kanalımı takip ederseniz sevinirim. Herkese bol kazançlar diliyorum.